Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dumanla bunu atacağım.
Örümcek adam değil mi Zeynep Naz? Bakın burada takip ediyor, bekliyor.
Bakın.
Hadi. Aha Allah. <laughs> Zeynep Naz gel gel bak gel. Nasıl iniyor bak. Şimdi bakın buradan da dur kızım. Önünden geçin. Bak bak. Takip ediyor arkadaşlar bakın. Allah Allah. Ya bu nasıl izlenmez ya. Bak süper arkadaşlar. Bakın iniyorlar. Allah düştü.
Bekleyin, bir daha atıyorum.
Dur dur çekil Zeynep Naz. Ona bak çek ne yapacak bakalım. <laughs> Arkadaşlar Duman var ya. Acayip meraklı.
Şunu da atayım mı yeniden?
Dur. Dur bak şimdi ne yapacak? Atlayacak mı?
Yapıştı, bekleyin.
Başka zaman olsa hoplar zıplar, şimdi var ya artistik yapıyor. Zeynep Naz çekil kızım oradan.
Tamam, nereye attım?
Tamam. Üçlü aldık biz. Allah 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 geliyor geliyor bak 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 bak. Hadi hadi zıpla. Zıpla oğlum. Hadi oğlum. Yakala Duman. <laughs> Çıkamıyor oradan. Çıkacak yer arıyor. Ne oldu? Ne biçimsin oğlum ya? Bir pati mati. Allah! <laughs> Korkuyor bir de. <laughs> Arkadaşlar Duman'la oyunumuz devam edecek değil mi Zeynep Naz?
Evet, bekleyin, bir daha atıyoruz sen.
Hadi. Az yakından at. Hadi hadi. Hadi. Evet. Allah Allah Allah.
Ay bu yapışmadı, bekleyin.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin, paylaşın.
Lütfen. Bay bay.
Heh, sonra atalım.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.